Evet, selamlar. Yeni bir motovlog videosu ile YouTube'u işgal ettiğim bir andayız. Ee, bu dönem çok fazla video çektim. O neydi ya? Vizörü kapatırken öyle bir ses geldi ki bir şey mi uçtu dedim. Kamera yerinde değil mi? Çok fazla video çektim. İşte tura gittim. Ankara, Kapadokya, Ankara içinde farklı videolar falan. Dedim ki bu yaz döneminde video frekansını arttırayım. Normalde haftada bir atıyorken yaza özel kampanya haftada iki video atayım dedim. Bu kanala normalde işte yani takılıyorum, anı biriktiriyorum. İşte seviyorum böyle video kurgu işini atıyorum. Çok da önemli değil yani izleniyormuş, izlenmiyormuş e, kafasındaydım ama ya baktım ki ben bu işten vazgeçmiyorum. Yani bayağı bayağı zaman oldu. Kesintisiz neredeyse her hafta video attım. Sevdim bu işi. E, çok küçük de bir olsa bir kitlenin olması baktım iyi de hissettiriyor aslında yani. Böyle bir e, topluluk şeyi gibi, hissiyatı gibi oluyor. Biraz daha e, bu YouTube kanalına daha ciddi, daha profesyonel vari diyeyim. Hani direkt profesyonel demeyeyim de sonuçta işimiz gücümüz var yani. Yatıp kalkıp bununla uğraşamayacağım yine. Ama biraz daha e, ciddi bir yaklaşıma gireceğim. O yüzden buradan nereye bağlamam gerekiyor? Etkileşim. Abone olmadan takip ediyorsanız ve video e, YouTube sürekli benim videoları önünüze düşürüyorsa e demek ki izliyorsunuz demek oluyor. Bir abone olun bakalım ne oluyor, nasıl gidiyor. Siz de bir tartın bunları. İşte beğenin falan bir şeyler yapın. Sağa geçeceksiniz, buyurun. Hadi ben buradan geçeyim o zaman, siz bayağı bir beklediniz. Anlaşılır. Eğitim aracı. Eğitim aracılarına insan gibi davranın. Önüne kırmayın, sıkıştırmayın, telaş yaptırmayın. Mal mal işler yapmayın. Evet, şimdi kaçamadım. O yoğun bir kebre kokusu. Şurada kurban pazarı var. Şimdi Pınar'la buluşup Kemerburgaz Kent Ormanı'na gidiyoruz. Bolu'dan misafirimiz. YouTube dünyasının starlarından. Kemerburgaz'ın içinde arabayla gitmiştim. Güzel yollar var. Güzel rotalar. Hani böyle kalabalık da olabilir gerçi pazar günü bugün. Hava sıcak.
İlginç şeyler oluyor yolda. Niye duruyorsun orada? Rüzgar biraz bazen bazı anlarda savurma derecesinde ittirebiliyor. Bugün pazar, iki gün sonra salı günü Rize'ye doğru yola çıkıyorum. İlk durağım Sinop olacak. Akşam Sinop'a gideceğim. Sinop'ta iki akşam kalıp sonra Rize'ye, memlekete doğru yola çıkacağım. Rize'ye tek seferde gitmiyorum. Bu hem benim gözümün kestiği bir şey değil bu motorla, hem de motora için. Motorun da öyle çok e, zorlanacağını düşündüğüm bir olay. Çünkü Ankara'ya gittim geldim. Ankara, Kapadokya olanlar belli. Çenemi kapatamamışım, çok rüzgar alıyorum muhtemelen. O yüzden yolu ikiye böleceğim. Rahat rahat gideceğim. Hatta Sinop'a kadar olan kısım, yani yine de e, bu ikiye bölünmüş haliyle bile benim için tek seferde yaptığım en uzun yol olacak. Bundan önce daha işte en uzun tek seferde Ankara'ya gittim. dört yüz elli kilometre evden. Sinop yedi yüz kilometreye yakın. altı yüz doksan mı ne yapıyor? Sinop'tan Rize'de hemen hemen öyle bir şey. Bir de e, Sinop Rize arası böyle Karadeniz sahil yolu, böyle çok yolun sürekli aynı tempoda aktığı bir yol olmuyor orası. Bazı yerler şehir içinden geçiyor, ışık oluyor, bir şey oluyor, kalabalık olabilir. Bayram tatili geliyor. Burası mıydı? Ah siktir, kaçırdım. Girdim. Burada buluşacaktık Pınar'la. Burada mı? Burası değil mi? Hastal. Evet. Evet, hazır mısın? Sen önden git. Islak değil de böyle bir bu yolun asfalt renginde bir şey var. Saate bakmadım ama evet şey. Trafik de yok. Allah. Trafik de yoktu gerçi. Şimdi buraya geçtikten sonra tabelada vardı diye hatırlıyorum. Kemerburgaz Kent Ormanı yazıyordu. Ya çok sıcak hava. Bak şurada bir tabela var. Herhalde oradan göreceğiz. Tahmin, tahminimce birinci değil ikinci sağdan çık diyecek bize ama bakalım. Buradan girebiliriz ya. Bakayım yazıyor mu Kent Ormanı diye. Yazmıyor mu? Biraz daha ilerleyelim. Giriş göreyim. Hadi girelim. Olmadı döneriz. İçer, içeriden döneriz. Muhtemelen bir sonrakiydi ama riske atmak istemedim. Ee, yok. Bir yerde duralım. Şu sağda dur. Bir bakayım. Muhtemelen döneceğiz.
Evet, bir sonrakinden girmemiz gerekiyordu. Tahmin ettiğim gibi ama insan bir tabela koyar ya. Şimdi döneceğiz. Şimdi. Efendim? O tarafta. Rica ederiz. Herkes bizim gibi Kemerburgaz tabelasını görüp girmiş. Habibler Hastal. Düz gideceğiz. Umuyorum yani. Kaza olmuş galiba. Şimdi şuradan sola gireceğiz. Geniş araç diyor ya burada. <laughs> Gel yanıma istiyorsan. Ha. Kolay gelsin. İki motoruz.
seksen T L ikisi. Bir tanesinin plakasını rica edebilir miyim?
Şöyle
İşlerinizi kaybetmeyin. Gün boyu gir çık yapabiliyorsunuz.
Tamamdır. Teşekkürler. Bir saniye. Tamamdır değil mi?
Tabii tabii ben hazırlanmanızı bekliyorum. Acele etmeyin.
Eyvallah.
Hazırlanın, hazırlanın. Giyin eldiveninizi. Sorun yok.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Ee, şu tesis nerede? Tesis. Bir saniye. Aynen şuraya bir gidelim. Şurada araba mı geliyor? Karşıdan geliyor mu? Geliyor değil mi? Gel. A elli üç Rize.
Rizeli mi, Rizeli mi, Rizeli mi, Rizeli mi, Rizeli misin yavrum?
Gidiyor musun, duruyor musun bir karar ver ya. Yok, dursun biz bir geçelim sonra seçsin yani. Ha, şimdi kornaya basınca bastı. A D V. Yani şu Rize yolunda yapayım. <laughs> Muhtemelen ee, sonrasında diyeceğim ki ben artık yeni motor alana kadar yol mol yapmıyorum şeyine gelebilirim yani. Sol diyelim. Mağlova kemeri. Mağlova Sanat Köyü, Beltur Otopark, Yönetim, Göl, Tenis, piknik alanı falan filan falan filan falan filan.
Bu sezonu yapıyor.
Kemere doğru gidelim ya. Çok güzel bir zamanlama. E, eğitim gibi bir şey galiba. Sağa doğru bir gidelim bakalım ne var sağda. Ha, burası tamam, burası bitiyor. Şu gölge mi şurası ya? Diyor diye anladım ben. Ekstra bir teras var mı bilmiyorum. Ya da belki şurada yukarıda bir yer daha vardı. Belki orayı diyorlar. İyi günler. Hadi bakalım. Adam da şeyi sordu. Seyir terası yazıyordu, geldik nerede diye. Dedim burası herhalde. Ya da işte burası.
İşte çok piknik var. Top mop bir şey, her şey, çoluk çocuk, her şey fırlayabilir. Baraj şeyine yaklaştık. Burada böyle yazın sonlarına doğru su kalmıyor. İlginç bir şey oluyor böyle. Şeyden, sıcaktan, kuraklıktan. Mağlova kemeri düz. Ben fotoğraflardan gördüm. Kemerin altında hiç su yok. Öyle fotoğraflar var yazın. Tamamen çekilmiş yani. Herhalde düz. Ee, bitti. Otopark burası. Tabela konusunda bir sıkıntı var burada yani. Bak top. Ha, buradan yürüyerek mi acaba? Ha. Ha, bir dakika. Sanki şey var. Bir deneyelim bakalım. Burada şimdi sağa döneceğiz. Hazır mısın buna? Şuraya. Bak şöyle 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 döndüm. Yarım debriyaj. Oh. Oh, rüzgar. Nasıl yani motorun? Dikkat et şu salağa. Yavaş. Ya şöyle bir yok mu bank? Ha şurada masa var. Ha, araba var oraya. Gerçi o araba güneşte ya. Ah. Süper. Soldaki şeye dikkat et. Kanal var burada. Hark. Hop. Oh. Doğaçlama gidiyorum. İçgüdülerime göre bakalım. Çıkışa. Çıkışa doğru. Şu çöpe atayım.
Scores! He scores! The Bulls lead eighty-seven eighty-six.
Çıkış. Sağdandır herhalde ya. Aynen oradan geldik. Efendim? Ee, dümdüz devam edin. Ee, şey çıkıyor. Tabela çıkıyor. Evet, dümdüz devam. Kemerburgaz. Burası böyle keyifli bir yol. <laughs> Şu kalabalığa bak ya.
Çok kalabalık burası şu an. Dik- dikkatli gidelim. Çok kenarlarda çok araba park ediyor yayalar var. Burada bir de böyle otobüs şeyi var. Bak bak arabanın önüne atlıyordu ya. <laughs> Evet, peşine çıkalım. Ama durak var, bekle dur. Şimdi devam et. Ha, sallamadılar. Şuraya bir selektör. Bak bak çıkıyor bak. İşte bunlar böyle. Şu sol taraf daha mı iyi ya? Bakayım. Yok. Yani. Kırmızı mı gösteriyor o sağ girişi? Ha tamam o zaman. Buradan dalıyorsun. Evet, ikili sürüş günüydü. Görüşürüz. Aziz Allah. Hareketlere bak.